İlkeTv ekranlarından merhaba, mutlu günler değerli izleyenler. Ben Yadigar Anlı, haber zamanıyla karşınızdayız. Gündemde neler öne çıkıyor hemen aktarmaya başlayalım. Siyaset cephesinden açıklamalar var. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın başdanışmanı Mehmet Uçum'un son günlerdeki o süreç tartışmalarına dair dikkat çeken beyanları oldu. MHP lideri Devlet Bahçeli'nin çağrısından Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın haberinin olduğunu söyledi. Öne çıkan başka aktarımları da var. İzleyelim.
Her türlü müzakere olur. Her
Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Mehmet Uçum özel bir televizyon yayınına katıldı. Yeni süreç tartışmalarına ilişkin açıklamalarda bulundu.
Hukuken Öcalan'ı oradan çıkarıp getirip DEM Parti grubunda konuşturmak söz konusu olmaz zaten.
Nasıl olmaz?
Nasıl olacak ya? Bir mahkum adamı
Ben ne bileyim, ben söylemedim. Devlet Bey söyledi.
şöyle, devlet onun hukuki koşullarını oluşturursa olur. O ayrı bir şeydir, umut hakkı. Ama hangi şarta bağlı olarak? Terörsüz Türkiye hedefine ulaşma şartına bağlı olarak. Umut hakkı da tartışılır. Peki mektup okutan devlet diyelim ki şöyle bir şey yapsa, eğer şartlar oluşursa, hatta terörsüz Türkiye konusunda bunu anlamlı bulursa, güncellenmiş bir sesli video, görüntülü bir Abdullah Öcalan kaydı alsa, getirse, dese ki DEM grubuna, bunu burada okutacaksınız eğer şartları kabul ediyorsanız. Yani mektup okutmuş devlet eğer bunu da kendi inisiyatifi içerisinde terörle mücadeleye bir katkı olarak görürse yapar.
Uçum, bu bir çözüm süreci değil, devlet inisiyatifi ifadelerini kullandı. MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin Öcalan çağrısından Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın haberi var mıydı sorusuna Uçum, onlar arasında her türlü gelişkin bir işbirliği söz konusu. Haberinin olmadığına ilişkin haberler tamamen tevzirattır cevabı verdi.
Sayın Cumhurbaşkanı ile Sayın Bahçeli arasında devlet politikaları konusunda o kadar yüksek bir uyum var ki şaşırırsınız. Onlar arasında her türlü perspektifte, her türlü genel siyasetle ilgili, her türlü makro siyasetle ilgili, her türlü milli güvenlik siyasetle ilgili son derece gelişkin bir işbirliği ve gelişkin bir iş bölümü var.
Haberi yoktu diyorlardı Sayın Cumhurbaşkanı.
Kesinlikle, kesinlikle bunların hepsi tevzirat diyelim. Hele devletin böyle inisiyatif aldığı bir konuda devlet başkanı sıfatına sahip Cumhurbaşkanı ile Cumhur İttifakı'nın çok güçlü lideri Sayın Bahçeli arasında bir uyumsuz olduğunu düşünmek tamamen provokatif, tamamen operasyonel amaçlı ileri sürülen laflardır.
Haberi varsa Ahmet Türk'le ilgili.
DEM Partili Burcugül Çubuk, noterlik kanunu görüşmelerinde teklifte kadınların boşanmasının kolaylaştırılmadığına dikkat çekti. Çubuk yerine kayyum atanan Mardin Büyükşehir Belediyesi Eş Başkanı Devrim Demir'in de seslendirdiği Kürtçe şarkıyı kadınlara armağan ederek mecliste dinletmek istedi. Peki ne oldu? Mikrofonu hemen kapatıldı.
Şunu söylemek isterim. Boşanma dediğimiz şey, erkeğin boşanması her zaman kolay. Burada bir süreyi 3 yıldan 1 yıla indirerek kadınlar için hiçbir şey yapılmış olmuyor. Meselenin kendisi kadınların gerçekten boşanabilmesi. Boşanma sürecinin güvenlik içerisinde geçmesi, boşanma öncesinin güvenlik içerisinde olması, bu güvenliğin sağlanması, boşanmak isteyen bir kadının gerçek anlamda hukuki ve yaşamsal desteğe ulaşabilmesi, hayatıyla ve çocuklarıyla tehdit edilmemesi. Burada meselenin kendisi budur. Hatırlarsak biz İstanbul Sözleşmesi'ne Nahide Opuz'un yok edilen yaşam, Nahide Opuz'un boşanmak istediği için katledilen annesiyle adım atmıştık. Buradan tekrar söyleyelim, Nahide Opuz'un avukatı Meral Danış Beştaş'tı. Bu sözleşme bizim sözleşmemiz ve unutmadık, geri alacağız. Bunu da tekrar söylemek isterim. Velhasılı kelam, kadınların boşanması zor, hatta imkansızdır. Ve bu böyle bu tip düzenlemelerle çözülecek değildir. Toplumun erkek kollamacılığı, yargıdaki erkek kollamacılığı sona ermeden de olmayacaktır.
Tamamlayın Sayın Çubuk.
Yani bir erkek şiddetinden bahsediyoruz ve bundan çıkışımız kendi kadın mücadelemizdir, feminist mücadelemizdir. Bu mücadele içerisinde bizim için çok anlamlı bir şarkı var. Bu şarkı, bunu size paylaşmak istiyorum. Kayyum atanan Mardin Belediye Başkanımız
Sayın Milletvekili, kürsüde söz hakkı Sayın Hatipler, siz değerli milletvekillerindir. Tamam, açabilirsiniz.
Devrim Demir'in yasaklanan şarkısı bizim özgürlük şiarımız, kurtuluş şiarımızdır. Bu mecliste ve mahkemelerde bu şarkıya sabır yoktur. Biz Türkçe, Kürtçe, Lazca her dilde özgürlük ve kurtuluş şarkılarımızı söylemeye, sokakta mücadele etmeye devam edeceğiz. Ve 25 Kasım sürecinde sokakta karşılaşacağımız kolluk şiddetine karşı da Türkiye diyoruz.
Önergeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler.
Evet, genel kurulda işte bunlar yaşandı. Şimdi genel kuruldan meclisin bir diğer noktasına, komisyona götüreceğiz sizi. Plan ve Bütçe Komisyonu'nda Hazine ve Maliye Bakanlığı ile bağlı kuruluşların 2025 yılı bütçeleri görüşülüyor. Muhalefet Partisi milletvekilleri Sermaye Piyasaları Komisyonu üyeliğine İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı Akın Gürlek'in eşi Elif Gülşah Gürlek'in atanmasına işte burada da tepki gösterdi.
Gürlek'in eşi atandı.
Meclis Plan ve Bütçe Komisyonu'nda Hazine ve Maliye Bakanlığı ile bağlı kuruluşlarının 2025 yılı bütçeleri görüşüldü. Komisyon çalışmalarına Sermaye Piyasaları Komisyonu Başkanı İbrahim Ömer Gönül'ün yaptığı sunumla başladı. Daha sonra söz alan muhalefet milletvekilleri Sermaye Piyasaları Komisyonu'na yapılan atamalara tepki gösterdi. CHP Malatya Milletvekili Veli Ağbaba, komisyon üyeliğine İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı Akın Gürlek'in eşi Elif Gülşah Gürlek'in atanmasını eleştirdi.
SPK gibi önemli bir kuruma hiçbir deneyim olmayan, sadece İstanbul'da siyasi operasyonlar yapan bir başsavcının atanması hakikaten SPK'nın da çökmesine sebep olacak. Türkiye'de herkesin güvenmesi gereken bir kurum, ekonominin enflasyonun %50 olduğu bir dönemde SPK'ya yapılan operasyon doğru değildir. Bu bir siyasi operasyon diyetini ödemektir Sayın Başkan.
Ağbaba, Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu Başkanı Şahap Kavcıoğlu ve Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan'ın komisyon çalışmalarına katılmasına da tepki gösterdi.
Üstün başarılardan dolayı buraya gelmedi.
Sayın Ağbaba, teşekkür ediyorum.
Ne için gelmedi? BDDK Başkanı niye gelmedi? Sayın Başkan, Plan Bütçe Komisyonu Başkanı olarak sizin müdahale etmeniz lazım.
Kamu İhale Kurumu, değerli arkadaşlar, değerli arkadaşlar,
Acaba Merkez Bankası'nın çok iyi yönettiğini, faizi, enflasyonu çok iyi yönettiği için mi gelmedi?
değerli arkadaşlar, Sayın Aşkın Türel'e söz vereceğim.
Hani meşhur bir şey vardı ya, faiz sebep, enflasyon netice vardı ya, onun için mi gelmedi?
Sayın Türel'e söz vereceğim.
Merak ediyoruz hakikaten.
Değerli arkadaşlar, Sayın Türel'e söz vereceğim.
Dün özellikle tüm detaylarıyla paylaşmıştık. CHP'li İstanbul ve Ankara Büyükşehir Belediyeleri ile ilgili soruşturma açılmıştı değerli izleyenler. Beykoz Belediyesi de buna dahil edilmişti. İşte Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'tan buna dair açıklamalar duyduk. Kendisi eksiğiniz yoksa telaşa da gerek yok diyor.
CHP'li Ankara ve İstanbul Büyükşehir Belediyelerine yönelik soruşturma siyasetin gündeminde. Muhalefet soruşturmaları belediyeler üzerinde baskı kurmak ve kayyum atamak için hazırlık olarak değerlendiriyor. İktidar kanadından ise aksi açıklamalar geliyor. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç da ABB ve İBB'ye açılan soruşturmalarla ilgili konuştu. Bakan Tunç, denetimden çekinmeye gerek yok dedi.
Eğer bir eksiğiniz, kusurunuz varsa telaşlanırsınız. Ama burada bir eksiğiniz yoksa müfettişin araştırmak istediği konularla ilgili olarak cevapları verirseniz telaşınıza gerek yok. Özellikle yargıyla ilgili cümleler kurarken de haddi aşmamak gerekir.
Karşılıklı ziyaretleri ve istişareleri düzenli olarak sürdürmenin.
Tunç, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun iktidara yönelik Türkiye Uluslararası Yolsuzluk Endeksinde 180 ülke arasında 115. sıraya oturtan hükümet bu hükümet eleştirilerine tepki gösterdi. O endekslerin nerede hazırlandığını biz çok iyi biliyoruz. Hukuka Güven Endeksi ABD'de hazırlanıyor. Dünya Adalet Projesi adı altında bir dernek tarafından hazırlanan bir endeks. Bu derneği de kuran eski ABD Birliği Baro Başkanı. Objektif kriterlere dayanmayan, bilimsel temeli olmayan, Türkiye gerçekliğiyle hiçbir ilgisi olmayan değerlendirmeler bunlar.
Merkez Bankası anketine göre TÜFE'de yıl sonu artış beklentisi %44,81'e yükseldi. Yıl sonu dolar TL beklentisi ise 35,72'ye düştü. Bakan Mehmet Şimşek, gelecek yılın ikinci yarısından itibaren Türkiye ekonomisinde göreli bir toparlanma görüldüğünü söyledi.
Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın aylık piyasa katılımcıları anketinin sonuçları yayınlandı. Merkez Bankası'nın Kasım ayı anketi reel ve finansal sektör temsilcileriyle profesyonellerden oluşan 68 katılımcı ile gerçekleşti. Ankete göre tüketici fiyat endeksi TÜFE'de artış beklentisi yıl sonu için %44.81'e yükselirken 12 ay sonrası için 27.44'ten %27.20'ye düştü. TÜFE'de artış beklentisi 24 ay sonrası içinse %18.08'den %18.33'e yükseldi. Ankette katılımcılarının dolar TL paritesindeki beklentileri de yer aldı. Buna göre dolar TL beklentisi yıl sonu için 36.63'ten 35.72'ye düştü. 12 ay sonrasının dolar TL beklentisi ise 42.73'ten 42.74'e çıktı. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek de TBMM Plan ve Bütçe Komisyonu'nda yaptığı sunumda ekonomik gidişata ve beklentilere ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Bakan Şimşek, uygulanan ekonomi politikasının sonuçları için uzun vadeli düşünülmesi gerektiğini belirtti.
Yüksek enflasyon karşı karşıya olduğumuz en önemli makro dengesizliktir. Uyguladığımız programın temel amacı fiyat istikrarını sağlamak, tabii ki uzun soluklu bir çaba gerektiriyor.
Bakan Şimşek, yaz başında başlayan dezenflasyon sürecinin sürdüğünü söyledi.
Yüksek enflasyon öngördüğümüz gibi Mayıs ayında zirveye ulaştı. Haziran'da başlayan dezenflasyon süreci devam ediyor. Son 5 ayda yıllık enflasyon 26.9 puan azalarak %48.6'ya geriledi.
Hazine ve Maliye Bakanı Türkiye ekonomisinde toparlanma beklentilerinin olduğunu sözlerine ekledi.
Enflasyondaki düşüş ve destekleyici küresel koşullarla birlikte gelecek yılın ikinci yarısından itibaren ekonomik aktivitede göreli bir toparlanma öngörüyoruz. İş gücü piyasasında olumlu görünüm devam ediyor.
Evet, Bakan Şimşek'in açıklamaları bu yönde ılımlı bir tablo veriyor önümüzdeki günlere, döneme ait. Peki sokak ne durumda? Yurttaşlar ne düşünüyorlar ekonomiyle ilgili? Hayat pahalılığı karşısında ezilmeye devam ediyor yurttaş. Kendi ifadeleriyle böyle değerli izleyenler dinleyeceksiniz. Üretici ise üretim maliyetinin artmasından şikayetçi. Yumurtaya bir kez daha zam geldi. Yurttaşın hayat pahalılığı karşısındaki feryadı peki en net şekilde nerede görülüyor? Tabii ki çarşıda, pazarda bir izleyelim. Yurttaş hayat pahalılığı firmalar ve üreticiler de yüksek maliyet altında eziliyor. Çiftçi, esnaf, memur, işçi ve emekli her güne yeni bir zam haberiyle uyanıyor. Yumurtaya son 2 haftada ikinci defa zam geldi. Böylelikle yumurtanın tane fiyatı 8-9 lirayı geçti. Zamdan önce 200 lira olan yumurtanın kolisi 260 liraya yükselmiş oldu. Kısa süre içinde market raflarına da yansıyan zam için yumurta üreticisi düşünceli. Üretici yumurtaya yeni zamların da kapıda olduğunu belirtiyor. Halk pazarlarında ise sebze, meyve ve balık fiyatları cep yakıyor. Yurttaşın hayat pahalılığı karşısındaki feryadı en net biçimde halk pazarlarından duyuluyor. Görüntüler İstanbul Fatih'teki Çarşamba pazarından. Bir yurttaş açıklanan enflasyon oranıyla pazardaki enflasyon arasında benzerlik olmadığını söylüyor.
Enflasyon diye inen böyle bir şey var ise gelsin bunu halka anlatsın. Yok böyle bir şey. Millet akşama kadar dolaşıyor. Akşamdan sonra pazar bunun üç misli kalabalık zannediyor ki şeyler fiyatlarda düşecek. Düşme yok. Hiçbir şey yok. Başka partili de değilim ben, ölümüne de AK Partiliyim ve işin gerçeğini söylüyorum ben. Yani ben oyumu da ona veriyorum, ona verdim.
Önceden pazardan sebze ve meyve almak için akşam ucuzluğunu beklediğini söyleyen bir yurttaş artık akşamları böyle bir ucuzluk yaşanmadığından dert yanıyor.
Pazarın daha başından bir girdim, şok oldum fiyatlara. Niye şok oldum? Bir defa 60 liradan 70 liradan aşağı bir şey yok. Yani sebze olarak. Meyve olarak meyveler zaten 3 şeye çıkmış.
Yani 70, 80, 90 aldığımız biz emekli insanız. 12,5 lira maaş alıyoruz. Şimdi o maaşla biz şimdi bunları almaya kalksak vallahi biz akşam saatlerini bekliyoruz tabiri caizse. Akşam saatlerinde bakıyoruz daha ucuz olur tezgahlar. Artık pazarcılar da uyanmış.
Fatihli olduğunu söyleyen bir yurttaş mevcut fiyatlar karşısındaki şaşkınlığını aktarıyor.
Ben doğma büyüme Fatihliyim. Bu zamana kadar böyle fiyat görmedim. Allah yardımcımız olsun.
Bir başka yurttaşsa sebze ve meyvelere dokunamadığını belirtiyor.
500 lirayla çıkıyorsunuz, yarım kilo yarım kilo alıyorsunuz. Yani onu bile alamıyoruz. Ülke gerçekten çok kötü durumda. Onlara hala daha dokunamadım bile daha yani gerçekten. Yanaşılmıyor yanlarına.
Bir yurttaş çocuklarının ve torunlarının olması gerektiği gibi beslenmediğinden dert yanıyor.
Çok pahalı. Gerçekten bunlar yani çok az bir fiyatı ama şimdi 50 liradan aşağı hiçbir şey yoktur. Yani karnabahara baksana çok pahalı. Nasıl alıp da yedirelim çocuklarımıza, torunlarımıza?
Yurttaş aynı zamanda mevcut emekli maaşı ve asgari ücretinde arttırılmasını talep ediyor.
Nasıl olsa bunlar yayınlamayacak. Boş ver.
Yayınlayacaklar, yayınlayacaklar. Yayınlayacak. Haberleri olsun, millet zor durumda. Bak herkes nasıl uğraşıyor, mücadele ediyor. Ankara'dakiler duysun da emekli maaşını 25, asgari ücreti 30 yapsınlar.
İzmir'de 5 çocuğun yangında yaşamını yitirmesiyle bir kez daha tartışılmaya başlanan derin yoksulluk ve çocuk yoksulluğuna ilişkin dikkat çeken bir araştırma paylaşıldı. Türkiye Ekonomi Politikaları Araştırma Vakfı TEPAV çocuk yoksulluğuna yönelik yeni veriler yayınladı. Ekrem Cünedioğlu ve Yağmur Uzunırmak imzalı çalışmaya göre yoksul çocuk sayısı 9 milyon 590 bin kişiye ulaşıyor.
Artan çocuk işçiliği, bir öğün okul yemeği tartışmaları derken İzmir'den geldi acı haber. İzmir'den yansıyan tablo Türkiye'de çocuk yoksulluğunu yeniden gündemin ilk sıralarına taşıdı. Türkiye Ekonomi Politikaları Araştırma Vakfı da çocuk yoksulluğuna dair yeni bir çalışma yayınladı. Çalışmada yoksul çocuk oranı %31,3 olarak ölçüldü. Rapora göre 0-17 yaş grubunda 7 milyon çocuk yoksulluk içinde yaşıyor. Yine raporda hanelerde yaşayan kişi başına gelir dikkate alındığında medyan gelirin %60'ının altında yaşayan çocukların yoksulluk oranı %42,2 olarak hesaplandı. Yoksul çocuk sayısı ise 9 milyon 590 bin olarak hesaplandı. TÜİK'in 2023 yıl sonu verisine göre Türkiye'de 22 milyon 206 bin 34 çocuk yaşıyor. Yani neredeyse her iki çocuktan biri yoksulluk çekiyor.
Vakfın bir başka çalışmasında 2 milyon çocuğunsa derin yoksulluk içinde yaşadığı belirlendi. Çalışmada koruma amaçlı olarak geliştirilen politikalarda ise Avrupa Birliği ortalamasının gerisinde bulunulduğu vurgulandı.
Türkiye Kadın Dernekleri Federasyonu Ev İçi Şiddet Acil Yardım Hattı'nın Ekim ayına ilişkin verilerine de bakacağız şimdi. O verilere göre toplam 31 ilden 475 çağrı geldi.
Var olan eşitsizliği katlayan bir sürece de tanıklık ettik.
Ekim ayında 31 ilde kadınların yardım çığlığı duyuldu. 475 kadın ev içi şiddet acil yardım hattına başvurdu. Türkiye Kadın Dernekleri Federasyonu Ev İçi Şiddet Acil Yardım Hattı Ekim 2024 veri ve analiz raporunu yayınladı. Ev içi şiddet acil yardım hattına yapılan çağrıların 43'ü İstanbul'dan geldi. İstanbul'u 11 çağrıyla Aydın, 10 çağrıyla da Ankara izledi. Toplamda ise 31 ilden çağrı geldi. Gelen ihbarların 99'unu şiddet vakası oluştururken bunların 73'ü ev içi şiddet olarak kayıtlara geçti. Bu vakaların 48'i kadınların resmi nikahlı oldukları erkekler tarafından maruz bırakıldıkları şiddetin ihbarlarıydı. 14 çağrı sahibi sığınak talebinde bulunurken başvurulardan 4'ü acil müdahale gerektiren ihbarlar oldu. 28 çağrı karakola, 26 çağrı ise barolara yönlendirildi. Raporda ihbar edilen şiddet vakalarının büyük çoğunluğunun psikolojik ve fiziksel şiddet olduğu vurgulandı. Raporda kadınların en çok yakınlarındaki erkeklerin şiddetine uğradığı, yine şiddetin en güvenli yer olduğu varsayılan ev içerisinde yaşandığına dikkat çekildi. Ayrıca 15 Ekim 2007'den bu yana ev içi şiddet acil yardım hattına gelen toplam çağrının da 95.540 olduğu kaydedildi.
Van'da 27 Eylül'de kaybolduktan 19 gün sonra cansız bedenine ulaşılan üniversite öğrencisi Rojin Kabaiş'in ölüm nedenine dair otopsi raporu tamamlandı. İstanbul Adli Tıp Kurumu tarafından hazırlanan raporda genç kadının boğularak öldüğü kaydedildi. Van Barosu tarafından yapılan açıklamada ise raporun eksik bıraktığı noktalara dikkat çekildi.
21 yaşındaki Rojin Kabaiş, Van 100. Yıl Üniversitesi Çocuk Gelişimi Bölümü 1. sınıf öğrencisiydi. 27 Eylül akşamı arkadaşlarına Van Gölü kenarına gideceğini söyleyip kaldığı yurttan ayrılan genç kadının cansız bedenine 19 gün sonra göl kenarında ulaşılmıştı.
Rojin'in kesin ölüm nedeninin belirlenmesi için yapılan otopsinin sonucu açıklandı. Van Adli Tıp Kurumu tarafından hazırlanan ön otopsi raporunda vücudunda kesici ve ateşli silah yaralanmasına ilişkin bir bulguya rastlanmayan Rojin'in boğularak öldüğü belirtildi. Uzun süre suda kaldığı için bedeninde ciddi deformeler gözlemlenen genç kadından alınan 100'e yakın numune ise incelenmesi için Adliye Tıp Kurumu'na gönderildi. Yapılan incelemeler sonucunda İstanbul Adliye Tıp Kurumu tarafından hazırlanan rapor, soruşturmayı yürüten Van Cumhuriyet Başsavcılığına gönderildi. Raporda Kabaiş'in boğulma sonucu yaşamını yitirdiği tespit edildi. Van Barosu Kadın Hakları Merkezi soruşturma dosyasına eklenen otopsi raporuna ilişkin açıklama yaptı. Avukat Maria Bildirici tarafından yapılan açıklamada Rojin'in ölüm nedeni olarak boğulma gösterilse de hangi yolla olduğu bilgisinin yer almadığına dikkat çekildi.
Boğulmanın hangi yolla olduğu, ölümün intihar mı yoksa dışarıdan yapılan bir müdahaleyle mi gerçekleştiği, yine boğulmanın Van Gölü'nde mi yoksa göl dışında bir yerde boğulduktan sonra cansız bedenin göl içerisine mi bırakıldığı bilgisi raporda yer almamaktadır. Başsavcılıkla yapılan görüşmede netleşmesi gereken hususlarda yapılan araştırmaların devam ettiği tarafımıza bildirilmiştir.
Bildirici, Rojin'in ölümüyle ilgili tüm olasılıkların değerlendirilmesini istedi.
Ayrıntılı incelemeler yapılıp dosyadaki maddi gerçeklik ortaya çıkarılmadan yalnızca intihar etmiş olma olasılığı üzerinde durularak dosyanın takipsizlikle kapatılmasına müsaade etmeyeceğiz. Kız kardeşimiz Rojin için adalet sağlanıncaya kadar dirençle ve titizlikle mücadelemize devam edeceğimizi bildiriyoruz.
Malatya'nın Doğanşehir ilçesinde 4,9 büyüklüğünde deprem kaydedildi. Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı Merkez Üssü Malatya'nın Doğanşehir ilçesi olan 4,9 büyüklüğünde deprem meydana geldiğini duyurdu. AFAD'ın verilerine göre saat 10.46'da gerçekleşen depremin derinliği ise 7 kilometre olarak ölçüldü. Deprem çevre kentlerde de hissedildi. Rize'nin Hemşin ilçesinde de deprem kaydedildi. Yerel saatle 12.02'de 4,7 büyüklüğünde deprem yaşandığı aktarıldı. Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı'ndan yapılan açıklamada depremin 12,85 kilometre derinlikte gerçekleştiği belirtildi. Şimdi dış gündemde öne çıkan gelişmelere şöyle bir bakalım. Amerika Birleşik Devletleri, İsrail ile Lübnanlı Hizbullah arasında ateşkese varılması için bir taslak hazırladı. Lübnan Meclis Başkanı'na sunulan taslağa ABD'nin seçilmiş başkanı Donald Trump'ın da yeşil ışık yaktığı belirtildi. Öte yandan İsrail ordusunun Lübnan ve Suriye'de düzenlediği saldırılarda en az 46 kişi öldü.
ABD'nin Beyrut Büyükelçiliği, Lübnan Meclis Başkanı Nebih Berri'ye İsrail ile Hizbullah arasındaki çatışmaları sona erdirmeye yönelik bir ateşkes taslağını sundu. İçeriğine dair bilgi paylaşılmayan taslak, Biden yönetiminin çatışmaları durdurmaya yönelik son haftalarda attığı ilk adım. Söz konusu taslağa ABD'nin seçilmiş başkanı Donald Trump'ın da yeşil ışık yaktığı öğrenildi. İsrail Devlet Televizyonu'nda yer alan haberlerde Trump'ın 10 Kasım'da İsrail Stratejik İşler Bakanı Ron Dermer ile bir araya geldiği belirtildi. Görüşmede Dermer'in Trump'ı Lübnan'da ateşkese varılması için hazırlanan taslak hakkında bilgilendirdiği, Trump'ın da hazırlanan taslağa onay vererek Lübnan konusunda anlaşmanızı istiyorum, itirazım yok ifadesini kullandığı aktarıldı. Diplomatik arenada bu gelişmeler yaşanırken İsrail ordusu Lübnan'ın güneyinde saldırılarını sürdürüyor. Ordunun son saldırılarında Hizbullah'a ait birçok nokta hedef alındı. Saldırılarda 11 kişi öldürüldü. Lübnan'ın doğusundaki Baalbek'te düzenlenen saldırılarda da 20 kişi yaşamını yitirdi. Öte yandan İsrail ordusu Suriye'nin başkenti Şam kırsalını da bombaladı. Edinilen bilgilere göre 15 kişi yaşamını yitirdi. İsrail Savunma Bakanlığı saldırının görüntülerini yayınladı. Mezze ve Kutsiye ilçelerinde düzenlenen saldırılarda Filistinli İslami Cihad Örgütü'ne ait hedeflerin vurulduğu kaydedildi. Mezze ilçesinde vurulan hedefler çok sayıda sivilin yaşadığı yerleşim bölgesinde bulunuyor. Mezze ayrıca birçok Filistinli örgütün yöneticilerine de ev sahipliği yapıyor.
İspanya'nın kuzeyinde bir bakım evinde çıkan yangın 10 kişinin ölümüyle sonuçlandı. Dumandan etkilenen bir kişinin durumu da ciddiyetini koruyor.
İspanya'nın Zaragoza kenti yakınlarında bulunan bir yaşlı bakım evinde çıkan yangın faciayla sonuçlandı. Villafranca del Ebro kasabasında bulunan bakım evinde çıkan yangın sonucunda 10 kişi hayatını kaybetti. Yetkililer sabah saat 5 sıralarında çıkan yangının saatler içerisinde söndürülebildiğini bildirdi. Yangında yaralanan bir kişinin durumu ciddiyetini koruyor. Yangın sırasında bakım evinde 82 kişinin bulunduğunu aktaran yetkililer, dumandan etkilenen çoğu kişinin müşahede altına alındığını açıkladı.
Boks dünyası YouTuber Jake Paul'la eski ağır siklet şampiyonu Mike Tyson arasındaki karşılaşma için geri sayıma başladı. Tyson ve Paul yarın düzenlenecek karşılaşma öncesi son kez yüz yüze geldi. Arbede yaşanan olayda boksun efsanesi Tyson YouTuber'ı tokatladı.
Boks dünyasının efsanesi Mike Tyson ringe dönüyor. Ünlü YouTuber Jake Paul ile ABD'nin Teksas eyaletinde dövüşecek olan Tyson, tartıya çıkıp Paul ile maç öncesi son kez yüz yüze geldi. Bu esnada Paul ile Tyson arasında kısa bir arbede yaşanırken 58 yaşındaki boksörün YouTuber'ı tokatladığı görüldü. 2005 yılında kariyerine son veren 58 yaşındaki boksör son olarak 2020'de bir gösteri maçına çıkmıştı. Ringlerin efsanesi Tyson, spor severlerin aklında Evander Holyfield ile 1997'de yaptığı maçla yer etti. Ünvan maçında Holyfield'in kulağını ısırarak koparan ve diskalifiye edilen Tyson, spor dünyasının yıllar geçse de unutamayacağı bir ana tanıklık etmesine sebebiyet verdi.
Why did you push him there?
Mike Tyson-Jake Paul ağır siklet maçı 2 dakikalık 8 round olarak ayarlandı. Türkiye saatiyle pazar sabah saat 4'te yapılması planlanan karşılaşma dijital platform Netflix tarafından canlı yayınlanacak.
Burada noktaladık. Saatlerimiz 17'yi gösterdiğinde tekrar karşınızda olacağız. Şimdilik hoşçakalın.